Edirne'nin Meriç ilçesinde asırlık ata tohumundan yetiştirilen ve yakın zamanda coğrafi işaret alan Meriç yer fıstığının ekim alanı genişletilerek ekonomiye daha fazla katkı sunulması hedefleniyor.
Yüce dağın arkasına uzanmış yavrum benim, ben oldum.
Meriç Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Türkkan, "İlçemizde iki bin dekar alanda yer fıstığı üretiliyor. Bu da her geçen yıl artıyor. Hedefimiz ekim alanlarını daha da genişletmek" dedi.
Yer fıstığımızı gördüğünüz gibi vatandaşlarımız makine sistemiyle, el sistemiyle sökmeye devam ediyor. Hava şartları da bu itibariyle uygun. Bu şekilde devam ediyor. Vatandaşa ek bir gelir kaynağı sağlıyordu. Yaklaşık bin dönüm alanda bir ekilişimiz mevcut. Diğer bir köyümüz de e, Nasuhbey köyümüz de bunu ortaklaşa yapıyor. Adını Meriç yer fıstığı koyduk. Marka tescilini yaptık. Sayın Kaymakamımız, Kalkınma Ajansımızın da bu konuda destekleri var makine sistemi bakımından. Eleme sistemlerimiz var. Aynı zamanda kavurma sistemlerimiz var. Ürün yelpazesini genişletmek istiyoruz. Diğer köylerin de destek vereceğini umuyoruz. Onlar da veriyorlar muhtemelen. Ama ürün gerçekten göründüğü gibi yerli ata tohumudur. yüz yıllık bir tohumdur. Vatandaş bu şekilde para kazanmayı ve gelir, ek bir gelir kaynağı. Ama bu topraklar değer kazandı aynı şekilde. Bununla ilgili kurabiye yapıyoruz. Fıstık ezmesi de aynı şekilde yapıyoruz. Fıstık, fıstıkla ilgili tüm ürünleri iç, iç fıstık olarak da değerlendiriyoruz bunu biz. Bu şekilde hayatımızı sürdürmeye devam ediyoruz yani. Yaklaşık bunu biz Nisan sonu gibi ekiyoruz. Nisan ayının sonu gibi. yüz yirmi yüz otuz günde yetişen bitki. Tabii ki de sulama sistemlerimiz var. Sulamadan olmuyor. altı yedi sefer suluyoruz. Toprağın da kum olması bu beyazlığı o şekilde elde ediyoruz. Ürün gerçekten harika bir ürün yani Trakya'ya özgü, Meriç ilçesine özgü bir ürün. Satışı arttırmak için e, şu anda kurulmuş e, kadın kooperatifimiz var. Bununla ilgili Valiliğin ve Kalkınma Ajansı'nın da destekleri tabii ki unutulmaz. Allah razı olsun onlardan da. E, tabii ki de sulama kooperatifimiz, kalkınma kooperatifimiz, muhtarlığımız, kaymakamlığımız ürün yelpazesini genişletiyoruz. Ankara'da Yöreks'e fuara katıldık. E, Antalya'da da Yöreks'e katıldık. E, bununla ilgili ticaret odasının da destekleri var sağ olsunlar. Onlar da fuarlara yönlendiriyorlar vatandaşlarımızı. Ücretsiz bir şekilde standlar kurmamıza yardımcı oluyorlar.
İnşallah önümüzdeki yıllarda ürün yelpazesi genişleyerek devam edecek. Daha iyi ürünler, daha iyi kaliteli ürünler elde etmeye çalışıyoruz. Şu anki dönemde muhtemelen en az iki yüz elli kilo alıyoruz ama dört yüz kiloya kadar da verim alabiliyoruz. Tabii münavebe ekim yapıyoruz. iki yıl ekiyoruz, üçüncü yıl ekmiyoruz. Başka bir tarlayı ekiyoruz, onu dinlendiriyoruz. Yani iki yüz elli ila dört yüz kilo arasında bir verim elde ediyoruz. üç makinamız var. Makineler söküyoruz. Hasatımızı yapıyoruz. Makineler dövüyoruz. Vatandaşa kolaylık sağladık. Yani işçiyle uğraşamadık. Yani maliyeti yüksek oldu. Ama şu anda vatandaş makinelerle söküme devam ediyor.